Lancaster polisi dört Aralık iki bin yirmi üç akşamı East Avenue'deki bir daireden rehine ihbarına yanıt verdi. Arayan yirmi yedi yaşındaki Niani Finlayson'ın kızıydı. Annesinin erkek arkadaşını bıçakla rehin aldığını bildiriyordu.
Okay, come out, come out. Yeah, I'm gonna stab him because he hey, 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 hey. He pushed me. He pushed me. He pushed me.
Polisler eve geldiğinde Finlayson bıçakla adama yöneldi. Memurlardan biri tehdidi durdurmak için ateş açtı. Finlayson vurularak yere yığıldı ve hastanede hayatını kaybetti. Olay sonrası yapılan araştırmalarda şahsın uzun süredir psikoaktif madde tedavisi aldığı öğrenildi. Fort Lee, New Jersey. dört Şubat iki bin yirmi üç sabahı saat sıfır sekiz civarında Fort Lee polisi kırk iki yaşındaki Muhammed'in bıçakla saldırgan davranışlar sergilediği ve lüks bir evin içindeki mülklere zarar verdiği ihbarıyla bir çağrıya yanıt verdi. Olay yerine gelen memurlar merdivenlerde Muhammed ile işbirliği yapmaya çalışırken aile üyelerinin kendilerini izole etmelerine yardımcı oldu. Yakınlarının çoğu güvenli bir şekilde tahliye edildi. Ancak şüpheli ikinci katı işgal ederken üçüncü katta bir kişi mahsur kalmıştı. Durumun ciddiyeti nedeniyle kriz müzakerecileri, acil müdahale ekibi ve itfaiye birimleri yardım için çağrıldı. Saat on civarında son aile üyesini kurtarma girişimi sırasında Muhammed balkonda belirdi ve polis memurlarına doğru ilerledi. Bıçağı bırakmayı reddetmesi üzerine hem taser hem de ateşli silahlar kullanıldı. Vurulmasına rağmen memurlara doğru hareket etmeye devam etti ve ölümcül şekilde tekrardan vuruldu. Olay yerinde iki bıçak bulundu ve bir memur elinden yaralandı. Yapılan incelemelerde şüphelinin olay yerinde yasaklı madde etkisinde olduğu ve bu durumun davranışlarını kontrol edememesine yol açtığı belirlendi. Kaliforniya, El Centro polis memurları yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç tarihinde bir iş yerinde yapılan hırsızlık ihbarına yanıt verdi. Bir tanık daha sonra otuz bir yaşındaki Alejandro Vargas olarak tanımlanan ve elinde tuğla bulunan şüpheliyi takip etti. Memurlar şüpheliye elindeki tuğlayı yere bırakması yönünde uyarılarda bulundu. Ancak Vargas bu emirlere uymadı ve tuğlayı bir polis memuruna fırlattı. Memur saldırıdan kıl payı kurtuldu. Bu eylemin ardından memurlar iki el ateş etti ve Vargas yere yığıldı. Olay yerine sağlık ekipleri çağrıldı ve Vargas hastaneye kaldırıldı ancak sabah saat sekiz civarında hayatını kaybetti. Olay sırasında hiçbir polis memuru ya da sivil yaralanmadı. Yapılan incelemelerde Vargas'ın alkol ve uyuşturucu madde etkisinde olduğu, bu durumun aşırı saldırgan davranışlara sebep olduğu belirlendi.
Arizona Yuma polisi on iki Nisan iki bin yirmi dört sabahı Magnolia Bulvarı'nda çevredeki insanlara bıçakla saldıran bir şahıs ihbarı aldı. Ekipler olay yerine ulaştığında otuz yaşlarında bir adamın elinde bıçakla bağırarak dolaştığını ve insanları tehdit ettiğini gördü. Memurlar sözlü uyarılarla durumu yatıştırmaya çalıştı. Ancak şüpheli komutlara uymuyordu.
Hey, Steve.
What's up?
Hey, can you go ahead, put those knives down real quick.
Nah, bro, I'm good.
Nah, hey, we just want to talk to you, all right? But I'm not going to talk to you with a knife. Just put them down, man.
Just want you're detained, man. You're not, you can't leave. Put the knife down so we can talk to you. I don't want to talk to you. Stop following me.
Uh, dude.
Kill you.
Steve.
Ölümcül olmayan yöntemler sonuç vermeyince şahıs doğrudan polis memurlarına yöneldi. Bir polis memuru meşru müdafaa kapsamında ateş etti. Şüpheli hastaneye kaldırıldı. Yapılan tedavinin ardından taburcu edildi. Taburcu olduktan sonra şüpheli kamu güvenliğini tehlikeye sokma ve silahlı tehdit suçlamalarıyla gözaltına alındı. Denetimli serbestlik ve zorunlu terapi cezası aldı. Houston polisi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ağırlaştırılmış soygun suçundan aranan yirmi üç yaşındaki Albert Holmer için operasyon başlattı. Polis şahsı durdurmaya çalıştığında Holmer kaçtı ve bir apartman kompleksinde aracını bırakıp yaya olarak kaçmaya devam ederken oradan uzaklaştı. Kaçış sırasında memurlar Holmer'a durması yönünde defalarca uyarılarda bulundu. Ancak Holmer cebine uzanarak bir tabanca çıkarmaya çalışınca memur kendi güvenliğini koruma amacıyla ateş etti. Holmer kolundan vuruldu ve hastaneye kaldırıldı. Geçmişinde silahlı gasp ve soygun girişimleri bulunduğu, olayın ardından denetimli serbestlik kapsamında yeniden yargılanacağı açıklandı. Phoenix polisi on altı Aralık iki bin yirmi üçte bıçaklama ihbarı üzerine olay yerine ulaştı. Şüpheli elinde tanımlanamayan bir nesneyle trafikte yürüyordu. Defalarca yapılan dur uyarılarına rağmen ilerlemeye devam etti. Bir memur biber gazıyla müdahale etti ancak etkisiz kaldı. Şüpheli bir otoparka yönelince diğer memurlar tehdidi durdurmak amacıyla ateş açtı.
kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Yapılan incelemelerde elindeki nesnenin metal bir çubuk olduğu anlaşıldı. Toksikoloji raporlarına göre şüpheli, olay yerinde yüksek dozda yasaklı madde ve alkol kullanmıştı. Bu durum davranış kontrolünü tamamen kaybetmesine yol açmıştı. Rochester polisi yirmi dört Aralık sabahı saat sekizde silahlı iki kişi ihbarı aldı. Olay yerine ulaşan ekipler şahıslardan birinin kaçmaya başladığını gördü.
Going to work? Where do you work? Work in a mechanic shop? Okay, what do you do there? What do you do there? Okay. So what are you guys doing like right here though? People got some
I was passing by.
Okay. What was that? Okay, I'm just we got some weird calls, man.
Uyarılara rağmen durmayan adam koşarken memurlar tarafından birkaç el ateş edildi. Şüpheli Todd Novik olay yerinde yaralandı ve daha sonra hastanede hayatını kaybetti. Olay yerinde bulunan silahın gerçek görünümlü bir oyuncak tabanca olduğu belirlendi. Olay replika silahların ölümcül risklerini bir kez daha ortaya koydu. Yerel yönetim kopya silahların yasal düzenlenmesi için çalışma başlattı. Phoenix polisi yirmi yedi Ocak iki bin yirmi dörtte bir rehin dükkanında silahlı soygun ihbarı aldı. Ekipler olay yerine ulaştığında tanımlanan erkek ve kadın şüpheliyi yaya olarak kaçarken gördü. Şüpheli uyarılara rağmen silahını bırakmadı ve bir aracın camına vurdu. Memurlar şüpheliyi ağır bir şekilde yaraladı. Kadın şüpheli olay yerinde yakalandı. Soruşturmada şüphelinin daha önce de üç ayrı soygun olayına karıştığı ve olay sırasında yasaklı madde etkisi altında olduğu tespit edildi. Polis ekipleri şehir genelinde devam eden silahlı bir kovalamacaya müdahale etti. Takip, polis aracının başarılı bir pit manevrasıyla şüpheli aracı durdurmasıyla sona erdi. Manevra sonrası araç kontrolünü kaybederek yoldan çıktı.
thirteen Central. It's gonna be L C P D Camaro, and I'm right behind him. We're still eastbound on I ten, approaching the one forty.
Copy, I'm on one forty. three thirty Central, if you haven't already, notify Texas.
thirteen thirty-three Central. He's on pure rim. He's on pure rim on the front right tire.
Araçtan çıkan Omar Felix elinde silahla hızla dışarıya fırladı ve polis memurlarına doğru ateş etmeye başladı. Kısa sürede karşılık veren memurlar saldırganı etkisiz hale getirdi. Sağlık ekipleri olay yerine çağrıldı ancak Felix'in hayatını kaybettiği belirlendi. Soruşturmada silahın yasa dışı yollarla temin edildiği ve olayda kullanılan mühimmatın kayıt dışı olduğu tespit edildi. Yetkililer Felix'in uzun süredir yasa dışı silah ticaretiyle bağlantılı olduğunu belirledi. Olay sonrası federal düzeyde geniş çaplı bir soruşturma başlatıldı. on beş Ekim iki bin yirmi üç akşamı Minnesota'da aile içi şiddet ihbarına giden polis ekipleri otuz dört yaşındaki Brian Nygaard ile iletişim kurdu. Evde kısa süreli bir görüşmenin ardından Nygaard'ın tutuklanmasına karar verildi. Nygaard bir anda masadan kalkarak tabancasını çıkardı ve memurlara ateş etti.
Well, that's for you guys. You stand up for me? Oh. Well, that's for you guys later on court, okay?
Çıkan çatışmada şüpheli olay yerinde hayatını kaybetti. Üç memur da yaralandı. Yardımcı memurlardan George Owen kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Oh.
Polis ekipleri olay yerini güvenli hale getirirken yaralı memurlara tıbbi müdahale yapıldı. Saldırganın sabıkalı olduğu ve evde yasa dışı silah bulundurduğu tespit edildi. Gizli görevdeki iki polis memuru on dokuz Haziran iki bin yirmi üçte bir araç içinde gözetleme yaparken maskeli bir kişi tarafından silahla tehdit edildi. Şüpheli sürücü kapısını açarak polislere silahını doğrulttu. Polis memuru hızlı tepki göstererek ve ateş ederek saldırganı etkisiz hale getirdi. yirmi bir yaşındaki Mark Junior olay sonrası hastaneye kaldırıldı ancak yaşamını yitirdi. Olay yerine gelen ekipler bölgede güvenlik önlemleri aldı ve kanıt toplama çalışmalarını başlattı. Görgü tanıkları saldırganın olayı planlamadan gerçekleştirdiğini ifade etti. İncelemelerde şüphelinin borç nedeniyle anlık bir gasp girişiminde bulunduğu ve olay sırasında madde etkisinde olduğu belirlendi. Florida'da devriye görevi yapan bir polis memuru gece saatlerinde yoldan çıkan bir aracı fark ederek durdurma girişiminde bulundu. Sürücü polis sirenlerini görmezden gelerek kendi evinin önüne kadar ilerledi.
Listen to me. Right now. You're gonna get tased. You're gonna get tased. Put put the phone down. Drop it.
Araçtan inen kırk bir yaşındaki Brian teslim olmayı reddetti ve polise karşı direndi. Taser kullanılarak etkisiz hale getirildi ve gözaltına alındı. Araçta yapılan aramalarda alkol kutuları bulundu. Brian olaydan sonra karakola götürülerek sorgulandı. Brian'ın alkollü araç kullanmaktan sabıkalı olduğu ve bu olaydan sonra rehabilitasyon cezasına çarptırıldığı bildirildi.